Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Uğur.
Ben de Emir.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden Galatasaray çok zorlu bir deplasmandayız. Trabzonspor deplasmanındayız arkadaşlar. Bu maçı da 3 puanlı kapattığımız takdirde geriye kalıyor 3 maç.
Sadece bir maça şampiyonluk geliyor ama.
Bir galibiyete şampiyonluk gelecek. Bu arada maçımız Galatasaray'ın vuruşuyla başladı.
Ve maç başladı Galatasaray maçıyla.
Bol gollü Galatasaray'ın ezici üstünlüğüyle tamamlanan bir maç diliyoruz bütün Galatasaraylılar arkadaşlar.
İsmail Jakobs. Edin Visca'nın presi var. Fernando Muslera. Şalay. Yunus Akgün hareketlendi. Trabzonspor takımında Arif müdahalede bulundu. Mendy. Mustafa.
Trabzonlar.
Papara Park'ta Trabzonspor 0, Galatasaray 0. Gabriel Sara topu istedi. Muslera.
Hadi oğlum Sivas maçı gibi olsun.
Şalay'ın bulunduğu noktaya. Şalay kontrol etti.
Yürü be!
Şalay ceza sahasına girme hazırlığında. Şalay girdi.
Vur!
Pasını verdi. Barış vurdu.
Ya Barış!
Barış Alper Yılmaz boşa salladı ayağını. Trabzonspor savunması dikkatli.
Bu kaç ya?
Uğurcan Çakır. Galatasaray'ın yakaladığı önemli şans. Ekranlarınızda Barış Alper Yılmaz. Uğurcan Çakır.
Abi rahatsız eden yok. Kimse yok etrafında ya.
Davinson Sanchez.
Net bir vuruş yapacaksın ya.
İsmail Jakobs. Torreira. Abdülkerim. Torreira'nın bulunduğu noktaya. Sara, Barış,
Vur!
Vur!
tekrar Sara, Sara'nın vuruşu.
Yok orada tam ayağına oturmazdı ya.
Uğurcan Çakır.
Oh.
10. dakika. Gabriel Sara.
Ters açıdan.
Etkili bir vuruş gerçekleştiremedi Sara. Uğurcan Çakır. Yerden gönderdi Torreira.
Hadi.
Yunus. Mendy'nin presi. Davinson. Şalay.
Bizimkiler bugün çok fazla geride oynamıyor.
Döndü. Fernando Muslera. Muslera bekledi. Fernando Muslera. Barış'ın bulunduğu noktaya Okay kafayla karşıladı. Lemina. Osimhen. Tekrar Lemina. Düştü, pasını verdi Torreira'ya.
Hadi.
Torreira'dan sol tarafa. Barış Alper Yılmaz.
Hadi.
Okay karşısında. Barış içeriye girme hazırlığında. Okay Barış mücadelesi Okay. İsmail Jakobs pres yaptı. Visca. Gabriel Sara. Sol kanat.
Hadi oğlum.
İsmail Jakobs. Ortası ceza sahasına. Yunus'un arkasına doğru gitti. Koşarak geldi o noktaya. Şalay.
Tugay'dan Yunus. Yunus Akgün.
Lan ya abi
Lemina. Davinson Sanchez. Sanchez'den çalım. Abdülkerim tüm hatlarıyla rakip yarı alanda sarı kırmızılar. Abdülkerim. Lüsman'dan çalım. Uzak mesafe. Lüsman yerden pasını verdi. İşte karşı karşıya Muslera. Dönen top Mendy. Muslera. %99'u gol şansı. Fernando Muslera. Kalesinde devleşiyor arka arkaya Muslera. Önce Visca sonra Mendy.
Gol oldu dedim belki.
Ya pozisyonları değerlendiremezsen yersin ama yani.
Maçta şu ana kadar yaşanan en önemli gol şansı.
Adamlar buldu mu atıyor yani. Hiç affetmiyorlar. Bak 2'ye 1 yakaladı gene, görüyor musun?
Mendy'nin pası. Danilo Sikan. Danilo Sikan ceza sahasına yapıyor ortayı. İsmail Jakobs.
Tek çık.
Torreira. Barış Alper. Viş hareketlendi. Muslera kaleyi terk etti. Viş yerde.
Yok bir şey ya.
Abdülhakim koşarak gitti. Ceza sahasının dışında çaprazda sarı kart çıktı.
Sarı kart.
Fernando Muslera'ya sarı kart.
Bize değil.
Muslera'ya verdi kartı.
44. dakika.
Bize olmaması lazım.
Edin Visca yerde.
Kendini yere attı.
Tekrarını göstermesi lazım.
Sağlık ekibi gelsin diyor. İşte
Ya bu pozisyon değil ya. Bu da faulmüş bu arada.
Barış'ın yerde kaldığı pozisyonda Mendy pasını verdi Visca'ya. Visca hareketlendi. Ceza sahasına doğru.
Değil.
Bir daha göstersin.
Muslera'nın müdahalesi.
Değil ya.
Maçın hakemi sarı kart dedi.
Yok, hiçbir şey yok.
Farklı farklı açılardan pozisyon ekranlarınızda.
Muslera'nın ayağı çizgideyse penaltı. Penaltı ve kırmızı kart.
Hiçbir şey yok.
Pozisyonu
Adam koşarken şöyle olmuş.
Çok kritik bir noktadan serbest vuruş kullanacak Trabzonspor.
Bir de sakatlık numarası yapıyor.
45.
Varı mı dinliyor şu anda?
dakika. İşte Barış.
Ya yok ya. Bak burada da faul var ayrıca. Adamın ayağına basıyor. Bak. Gördün mü?
Burada kaybetti, yerde kaldı. Oyun devam etti.
Bak. Gördün mü? Değmiyor bile. Bak. Bak.
Vuruyor ya.
Fernando Muslera,
Sol ayağına vuruyor.
Kasıtlı değil.
Visca yerde kaldı. Sarı kart çıktı. Fernando Muslera'ya. Edin Visca sağlık ekibi.
Kasıtlı değil yani.
Şimdi ayağa kalktı.
Bunun kasıtla alakası yok. Ceza sahasının içinde son adamsın.
Kenara
Eğer müdahale ediyorsan penaltı.
Visca ile ilgili herhangi bir problem yok.
Bence penaltı pozisyonu.
İşareti şu anda VAR odasıyla iletişim halinde. Atilla Karaoğlan.
Trabzonsporlu futbolcular Atilla Karaoğlan'ın yanında. VAR'da pozisyonu izlemeye gidiyor Atilla Karaoğlan.
Penaltı.
Bence değil. Muslera topu
Eğer ki pozisyondan önce Barış'ın pozisyonuna bakacaksa onu bilemem.
Atilla Karaoğlan şimdi
değil.
Ama içeride
pozisyonu izlemeye gidiyor.
Ver.
bak ayak çizgiye değiyor.
Ceza sahası içinde mi dışında mı? Buna bakılıyor. VAR odasıyla iletişim halinde.
Verdi ya, kesin verir.
Atilla Karaoğlan Türkiye Futbol Federasyonu VAR odasıyla iletişim
Burada
Offside var.
halinde.
offside var mı?
Var. Var. Bayağı açık ve net var.
Pozisyonu izliyor.
Sesini diyor, duyuyorum, offside.
Pozisyonu izledi.
Yabancı.
Atilla Karaoğlan VAR'da izledim dedi.
Offside.
Ve offside.
Offside.
Biz onu kaçırdık bak. O pozisyonu göstermedi.
Pozisyon offside.
Biz sarı kartı iptal etmesi lazım bu arada.
Fernando Muslera
Sakin diyor aynen.
İptal etmedi mi?
itiraz oldu.
Edecek.
Gerek yok.
İşte burada
Bak biz iki tane arkadaşlar iki olaya odaklandık. Barış'ın pozisyonu bir de Muslera'nın pozisyonu.
Bir de Muslera. Bu
Offside olayını
Visca'nın ayakta kaldı.
offside'ı
çok sonradan gösterdi. Pozisyon zaten çok net. Adam Trabzonsporlu Visca galiba daha önde.
galiba.
Yani orayı değerlendirmedik ama offside olmamış olsaydı net, benim görüşüm penaltıydı.
Sarı kartla ilgili itirazlar oldu. Galatasaraylı futbolcuların
Ben çok net değildim.
Jakobs, Fernando Muslera, Gabriel Sara, Muslera, İleriye uzun top.
Penaltı değil. Trabzon bize deplasman değilmiş ya.
Oyun alanının dışında.
Bak şimdi burada gösterecek offside. Gördün mü? Çok açık offside.
İşte az önceki pozisyon VAR'dan gelen görüntü ekranlarınızda. Mendy.
İptal etti mi acaba kartı?
Mustafa top aldı. Pedro Malheiro. Pedro Malheiro. Ceza sahasına doğru Visca Hareketlendi. Edin Visca. Şalay karşısında. Visca ceza sahasında. Visca yaptı ortayı kafa. Direkten döndü ikinci hamle Muslera. Kale sahası içinde. Yine Trabzonspor gole yaklaşıyor. Okay geldi savunmadan. Kafayı vurdu, direkten döndü.
Hayda hoca.
Ceza sahası içinde bize dokunuluyor. Offside.
İşte sevgili futbol severler az önceki pozisyon. Visca'ya pas. Edin Visca. Şalay'ı aldı karşısına geçti. Yaptı ortasını. Okay'ın kafa vuruşu. Arif top aldı. Arif vuruyor bir kez daha Muslera.
İnanılmaz baskı yiyoruz ya. Son 10 dakikadır inanılmaz baskı yiyoruz yani.
Ve Trabzon'da Papara Park'ta 45 dakika tamamlanıyor. Trabzonspor 0, Galatasaray 0 ilk yarının sonucu.
Arkadaşlar ilk yarı 0-0 ama yani ilk dakikalarda Barış'ın ve bir de kimin
Direkten dönen top var. Muslera'nın arka arkaya hareketleri var. İlk yarıda gol yok.
Sara.
pozisyonu vardı? Salah'ın
Sara.
Sarı'nın pozisyonu vardı. Böyle Fenerbahçe yaptığı gol gibi paslaşarak dönüp karşı karşıya kaldığı bir pozisyon.
Sevgili futbol severler, dakikada
Değerlendiremiyorsunuz bunları. Sonra saçma sapan bir olaydan sonra yaklaşık neydi o forvetin adı?
Trabzonspor Galatasaray'a oranla daha etkili olduğu bir 45 dakika.
Enis miydi? Enis'in 3 kere üst üste maçı durdurması, penaltı pozisyonu yaklaşık 5 dakika durması tempomuzu ve ritmimizi inanılmaz bozdu arkadaşlar.
Muhammed Can Evren takım arkadaşları. Güreş yapıyor çocuklar. Oyuncular
Dolayısıyla Trabzon bu duraklamaların üstüne inanılmaz bir baskı yapmaya başladı.
maçın hakemleri
Bir topu direkten döndü. 2-3 tane şut çekti.
Atilla Karaoğlan, Ceyhun Gülseven, Osman Gökhan Bilir ekranlarınızda.
Muslera inanılmaz toplar çıkarttı. Yani bir pozisyonda zaten sağdan vurdu.
Çok iyi.
Dönen topu bir daha bir şuta çıkarttı. Yani şampiyon olacak bir takımın böyle bir futbol oynamaya hakkı yok.
İşte Trabzon, işte
Bence ikinci yarı bir an önce toparlanıp silkelenip tekrardan bu işi çözmesi lazım Okan'ın.
Yunus'a top değmiyor ya.
mükemmel görüntü.
İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı Trabzon'un vuruşuyla başladı. Galatasaray adına bol gollü bir ikinci yarı bekliyoruz.
İnşallah toparlanmışlardır arkadaşlar ikinci yarı. Seyredip göreceğiz. Şampiyon gibi, şampiyon takımı futbolcuları gibi oynamalarını bekliyoruz açıkçası.
Ve işte Osimhen'in yerde kaldığı an. Gabriel Sara kullanacak serbest vuruşu. Biraz daha geriden dedi. Atilla Karaoğlan.
Abdi koş içeri Abdi.
Gabriel Sara.
Şunu yap.
İşaret geldi. Sara yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru. Okay.
Hareketi yapmadı yoksa iyi orta açar.
Edin Visca. Mustafa.
İsmail Jakobs. Okan. Barış Alper. Osimhen. Torreira.
Koş!
Barış Alper hareketlendi. Torreira yerde.
Yürü oğlum.
Barış Alper Yılmaz.
Hadi.
Barış ceza sahasına Yılmaz sınırında.
Vur.
Verdi içeriye. Bir.
Ya düzgün vur ya.
Yunus dışarı yaptı. İkinci yarının hemen başı. Şalay'ın yerde kaldığı pozisyon.
Aslında ayağına vuran kişinin sakatlanması lazım da şeye geliyor, tekmeline geliyor.
Tekrar ekranlarınızda. Gabriel Sara. Köşe gönderme bıraktı. Ceza sahası yine kalabalık. Sara yaptı kale sahasına. Bir kafa.
Hadi vur.
Barış Alper vuruyor. Savunmadan dışarıya.
Arkadaş.
Galatasaray'ın golü yaklaştı.
Direkten dön.
İlk yarıda Trabzonspor, ikinci yarıda Galatasaray direğe böyle takıldı.
Allah'ım.
Lemina'nın vuruşu direkten döndü. Barış Alper ve savunmadan dışarıya.
Barış sen çift ayaksın, onu nasıl vuramadın?
İkinci yarıda Galatasaray baskısı. Gabriel Sara bir ortada yine içeriye bir kafa.
Gol!
Gol!
Bu kadar!
Gol! Gol!
Evet!
Bastırdı golünü.
İşte bu!
Abdülkerim!
Abdülkerim. 66.
Bu kadar!
dakika. Trabzon deplasmanında Galatasaray 1-0 önde.
İşte bu be!
Abdülkerim Bardakçı duran top organizasyonu mükemmel yükseldi.
Bir sıkıntı var mı? Yok.
Nefis vurdu.
Body, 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 body.
Galatasaray'ı öne geçirdi. Abdülkerim Bardakçı. Banza'yı kaldırdı. Şimdi orta.
Tamam.
Banza'yı açtı. Ters bir vuruş.
Ne yaptın?
Fernando Muslera.
Ne yapıyorsun oğlum?
Nazikçim.
Alvaro Morata.
Çık, çık.
Çık hadi!
Dört oyuncuyla Galatasaray.
Sağ taraf neredesin?
Morata. Bekledi Morata. Sağ kanada Yunus Akgün.
Sağ taraf kayıp.
Barış'ı gör.
Barış topu istedi. Yunus yerden pasını verdi. Morata hareketlendi. Morata.
Gol! Hadi be!
Patago. Barış Alper. Sekti. Lemina. Lundstram. Lemina.
Vur!
Pası. Ceza sahası.
Oh!
Hadi!
Uğurcan kurtardı. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray baskısı.
Aç!
İsmail Jakobs.
Açsana.
Victor Osimhen pasını verdi. Barış koştu. Barış kale sahasına.
Ne yapıyorsun ya?
Morata yaptı.
Uğurcan Çakır. Oyunu hemen hareketlendirdi sol tarafa. Zubkov'la geliyor Trabzonspor. Zubkov.
Bomboş kanat, bomboş.
Sağ kanada. Pedro Barreiro.
Daha yeni fark ediyor yapı.
Lundstram dışarı yaptı. İsmail Jakobs.
Morata yanında. Batagov.
Eren'in yokluğu çok belli etti ya.
Abdülkerim.
Hadi vur.
Victor Osimhen hareketlendi. Osimhen vurdu.
Hadi be.
Uğurcan Çakır.
Oo.
Galatasaray'da bir oyuncu doğru devam etti. Sol kanatta Alexander Zubkov.
Niye herkes aynı anda kalktı?
Nwakaeme. Nwakaeme. Nwakaeme.
Bizimkiler her maçta
Nwakaeme'nin pası.
Kapat.
protesto için.
Ceza sahası dışında.
Çık.
Bravo Eren!
Eren girdi araya.
Hızlı çık.
Eren Elmalı.
Adam yok.
Jakobs geldi. Jakobs geldi.
Sol kanatta İsmail Jakobs var. Eren pası. Jakobs Eren'e.
Hadi oğlum!
Eren Osimhen elini kaldırdı.
Açık bomboş.
Eren içeriye baktı. Eren şimdi ortası. Ceza sahası Osimhen arka tarafa.
Vur!
Yunus topu aldı. Kapandı. Yunus bekledi. Yunus'un pası. Direkt.
Gol!
Alvaro
Gol!
84. dakika.
Morata.
Galatasaray Trabzon'da farkı ikiye çıkarıyor.
İspanyole!
Nwakaeme. Zubkov. Zubkov'un pası. Lundstram. Lundstram vuruyor. Davinson Sanchez'den döndü.
Bravo!
Atilla Karaoğlan son düdüğü çaldı. Trabzon'da 3 puan Galatasaray'ın.
Evet arkadaşlar, adım adım şampiyonluğa diyoruz.
Trabzonspor 0, Galatasaray 2.
İkinci yarıdaki güzel oyun çok da güzel olmasa da senkronize bir oyun. Duran topla kilidi çözdük.
Zorlu deplasmanda 3 puan Galatasaray'a geliyor.
Devamı da geldi. Arkadaşlar mutluyuz, gururluyuz.
İşte taraftar, işte şampiyon.
İyi ki Galatasaraylıyız diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İkinci yarıda
Kendinize çok iyi